6 Şubat saat 04.17 sularında 7.7 sarsıntı sonrası saniyeler içinde binlerce can enkazın altında kaldı. Onlarla birlikte kurulan hayaller, bin bir özenle kurulan yuvalar yerle bir oldu. Tarih 6 Şubat Pazartesi. Yer Kahramanmaraş. Saat 04.17'de Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesinde 7.7 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Deprem Gaziantep, Hatay, Osmaniye, Adıyaman, Şanlıurfa, Diyarbakır, Malatya ve Adana başta olmak üzere çevre illerde yoğun olarak hissedildi. 10 şehirde 6444 bina yıkılırken 8574 kişi hayatını kaybetmiş ve 49.133 kişi yaralandı. Depremin hemen ardından en büyüğü 6.6 büyüklüğünde olmak üzere 78 artçı deprem meydana geldi. Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesinde saat 13.24'te 7.6 büyüklüğünde başka bir deprem meydana geldi. Mevcut kayıtlara göre Türkiye Cumhuriyet tarihinde en fazla can kaybına neden olan depremdir ve 1268 Kilikya depreminden beri Türkiye tarihinde en fazla can kaybına neden olan depremdir ki 1268 Kilikya depremi 60 binden fazla insanın ölümüne yol açan çok şiddetli bir depremdi. Yüz binlerce insan gerek enkaz altında gerekse dışarıda bir taraftan geçirdikleri şokla, bir taraftan enkaz altında kalan aile bireyleri ve bir taraftan soğukla mücadele edip yardım bekliyordu. Fenerbahçe'nin eski kalecisi Hatayspor'un teknik direktörü olan Volkan Demirel Instagram üzerinden açtığı canlı yayın ile YouTube'da 500 binden fazla abonesi olan Fırat Yayla, bilinen adıyla Charmquell ise attığı storyleriyle yardım bekleyenlerin arasındaydı. 15 gündür deprem fırtınasının yaşandığı bölgelerde AFAD, Emniyet, Jandarma, Milli Savunma Bakanlığı, UMKE, ambulans ekipleri, yerel destek ekipleri ve 3455 gönüllü dahi olmak üzere toplam 239.977 personel görev almıştır. Binlerce yardım tırı deprem bölgelerine akın akın ilerledi. Birçoğumuzun severek dinlediği Haluk Levent tarafından kurulan Ahbap Derneği kripto bağış miktarı 850 milyon TL'lik bir kaynağa ulaştı. Ve benim severek izlediğim Twitch yayıncıları ve YouTuber'lar açtıkları bağış yayınlarından milyonlarca TL bağış topladı. Ve milyonlarca insan az çok demeden kimi bilgisayar almak için biriktirdiği parayı, kimi senelerce hacca gitmek için biriktirdiği parayı gözünü kırpmadan gönderdi. Yeni Çamoluk Otomotiv'i de unutmayalım tabi. 20. günde yani bu videoyu hazırladığım gün toplam 44.556 kişinin hayatını kaybettiği, 18.200 binanın yıkıldığı söyleniyor. Deprem bölgelerinde barınma gibi temel ihtiyaçlardan yoksun binlerce insan bu bölgelerdeki zincir marketler ve elektronik mağazalara yağmacılık yapmaya başladığına dair haberler gelmeye başladı. Ve OHAL ilan edilerek asker ile polislere vur emri verildi.
Peki sizce 6 Şubat felaketinden sonra hangisine daha çok üzülmeliyiz? Felaketten istifade edip deprem bölgelerindeki harabe evlerde ziynet eşyası arayanlara mı? Yardıma gelen tırların ve bölgedeki marketlerin yağmalanmasına mı? Hepsi için konuşmuyorum ama cebinde parası olanın müteahhit olduğu ve birkaç kuruş rüşvetle imar izni alıp denetlemelerden geçmesine mi? Eğitimsizlikten çöken bir ülkede yine ara verilenin eğitim olmasına mı? Yoksa 6 Şubat felaketinden 2-3 ay geçtikten sonra bu felaketi unutup hiçbir tedbir ve önlem almadan hayatlarımızı sürdürüp 1-2 sene sonra başka bir felaketle karşılaşacağımıza mı? Yorumlarda belirtin.